Ben her zaman avuç avuç hüzün içebilirim. Ama dostlarıma deste deste sevinç ikram ederim. Gönül kırmak oldum olası öldürür beni. O yüzden şu üç günlük dünyada bir günlük ömrüm kalsa bile kundaktaki bebelere sakinlik ikram ederim. Farklı farklı renkleri Tanrı koydu evrene ve insanın tenine ve binlerce sır yükledi evrenin her zerresine. Öyleyse ben birazcık şairsem peşin yargılarla bakamam insanların ten renklerine ve her yaratılana dilim döndüğünce, elimden geldiğince dostluk ikram ederim. Marifet yüceltmektir, vurup düşürmek değil. İnsanlık el vermektir, düşene vurmak değil.